Herkese merhaba, ben İdil. Mutfağıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte sağlıklı pankek yapacağız. Sabahları pankek yemekten vazgeçemiyorum ama aynı zamanda kilomu da kontrol etmek istiyorum diyenler için harika bir tarif. Yapması çok kolay, çok lezzetli oluyor ve de çok hafif oluyor. Ben özellikle spor yaptığım sabahlar yapıp yemeyi çok seviyorum. Hemen ilk önce malzemeleri göz atalım, ondan sonra da yapmaya başlayacağız. İki tane yumurtam var. Yumurtalarım oda sıcaklığında. İki tane olgun muz kullanıyorum. Yarım bardak yulafım var. Biraz yaban mersini kullanacağım. O en son pankekler olduktan sonra onu süslemek için kullanacağım. Yine süslemek için biraz bal kullanacağım. Yarım çay kaşığı kadar kabartma tozum var. Birazcık tuz kullanacağım. Birazcık da sıvı yağ kullanacağım. İşte malzemelerim bu kadar. İlk önce e, pankek hamurumuzu yaparak işleme başlayalım. Bir tane blenderım var önümde. Muzları içine atıyorum. Muzlarınız ne kadar olgun olursa pankekiniz o kadar daha tatlı olur. Ondan mutlaka o dışında biraz çürüme belirtilerini görmüş olun kullanmadan önce. İçine iki tane oda sıcaklığında yumurtamı atıyorum. Aslında bakınca mükemmel bir kahvaltı. İçinde muzumuz var, yumurtanız var. Şimdi yulaf da giriyor işin içine. Son derece sağlıklı ve hafif. Kabartma tozu koydum. Bunlar normal pankek kadar çok kabarmıyorlar ama yine de biraz kabarıklık veriyor kabartma tozu. Ve de çok azıcık tuz koydum ki diğer lezzetler iyice ortaya çıksın diye. Şimdi blenderımın kapağını kapatıyorum ve her şey homojen bir hale gelene kadar blenderdan geçiriyorum. Pankek hamurum hazır. Yaklaşık yapması otuz saniyeyi sürdü. Bu sırada ben şuraya bir tane tava çıkardım. İçine de sıvı yağ koydum. O da güzelce ısındı. Eğer evinizde varsa sıvı yağ yerine Hindistan cevizi yağıyla da yapabilirsiniz. Ben ara ara öyle yapıyorum. O da güzel bir aroma katıyor. Bence çok yakışıyor. Şimdi pankek hamurumdan tavamın üzerine dökeceğim. Ben bunları minik minik pişirmeyi seviyorum. İsterseniz daha büyük de pişirebilirsiniz. Şu büyüklük benim için iyi oluyor. Bir tarafı piştikten sonra çevireceğim ve bütün hamurumu aynı şekilde pişirip önümdeki tabağa alacağım. Bütün pankeklerimi güzelce pişirdim. Her bir tarafı için kırk beş saniye bir dakika arası düşünebilirsiniz. Daha sonra onları üst üste koydum. Üzerine bal gezdirdim. Üzerine biraz yaban mersini ve bir iki yaprak naneyle süsledim. Harika gözüküyor, çok şık gözüküyor. Hemen de tatmak istiyorum. Bakalım tadı da görüntüsü kadar güzelmiş. Şöyle üstten minik bir parça. Biraz yaban mersini de alayım. İnanılmaz lezzetli. Olgun muz kullandığımız için tadı, o tatlılığı hepsi benim için çok yerinde. Umarım siz de evinizde sağlıklı pankek yapmayı denersiniz. Eğer denerseniz fotoğrafları Instagram'da idil tatari etiketiyle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bol bol görüşmek üzere, hoşça kalın.